Bu kadar güzel takıları nereden aldığını söyleyecek misin?
Shastri Nagar'dan aldım. Yeni açılmış bir yer.
Almadan önce iyice kontrol ettin mi?
Elbette almadan önce de kontrol ettim.
Minakshi. A, a, a.
Sandiya, terlemişsin. Ben hemen vantilatörü açayım.
Ne?
Bu seni kendine getirir.
hayır, hayır, olmaz.
Ver onu bana. Ver dedim.
Hayır.
Ver. Bırak.
Defol git.
Ah, ah.
Yardım edin.
Aa, kaçmasına izin verme sakın.
Dursun, yardım edin.
Durdur onu.
Kimse yok mu?
E, ne yaptın Santos?
Hepsi gitti. Kızıma ne diyeceğim şimdi?
Başta hazine çaldığımı sanmıştım. Bunları kimden aldın bilmiyorum. Ama seni fena kazıklamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.